Selamlar herkese, ben Ahmet Yusuf. Yeni bir karşılaştırma kıyaslama videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte yeni çıkan REDMİ Buds beş Pro ile Redmi Buds dört Pro arasındaki ne gibi farklar var, bunları kıyaslayacağım. Videomuza geçebiliriz. Şimdi öncelikle arkadaşlar, bildiğimiz gibi Redmi Buds beş Pro'nun lansmanı yapılmıştı. Hatırlarsak yeni çıktı arkadaşlar. Cihaz yeni çıktı. iki bin iki yüz T L ile tabi fiyat etiketiyle Türkiye'ye sunuldu. Yani bu şekilde Türkiye'ye sunuldu ve cihaz çıktı arkadaşlar. Şimdi bu videoda sizlerle birlikte REDMİ Buds dört Pro mu Redmi Buds beş Pro mu bu şekilde bir kıyaslama yapacağız. Videomuza geçebiliriz. Özellikle kıyaslayacağız, karşılaştıracağız. E, şimdi hangisini almak mantıklı, bunlara biraz gelelim arkadaşlar. Sonra da daha sonra da özelliklerine geleceğiz. E, şimdi arkadaşlar öncelikle tabi şeye gelecek olursak arkadaşlar, aslına bakarsak çok bir farkı yok. Yani çünkü REDMİ Buds dört Pro ha Redmi Buds beş Pro, yani çok bir arasında bir farklılıklar söz konusu yok. Yani görünürde çok bir farklılık yok. Sadece özellik kısmına girdiğimizde otuz sekiz saate kadar, hani yirmi sekiz saate kadar bir pil ömrü sunuyor REDMİ Buds dört Pro modeli. Tabi REDMİ Buds beş Pro modeli de batarya ömrü olarak otuz sekiz saate kadar toplam kulaklıkların kutusuyla beraber tabi batarya ömrü sunuyor. Aslında aslına bakarsak çok bir yani farklılıklar yok. Yani boyutu biraz daha küçük REDMİ Buds beş Pro'nun. Bunu da belirtmek istiyorum. Ya batarya konusunda çok bir farklılık olduğunu düşünmüyorum. Tabi ayrıca kırk üç desibele kadar aktif gürültü engelleme özelliği varken tabi şeyde elli dört elli iki desibellik bir aktif gürültü engelleme özelliği var. Benim cihazımda kırk üç desibellik varken REDMİ Buds beş Pro modelinde elli iki desibellik bir aktif gürültü engelleme özelliği bizi karşılıyor. on bir on milimetrelik ve artı altı milimetrelik Dynamic Dual, Dual Dynamic Device özelliği varken onda on bir milimetrelik var. Tabi dediğim gibi bataryayı kıyaslamıştım. otuz sekiz, yani çok bir fark yok. Batarya konusunda da arkadaşlar bunu da söyleyebilirim. Dual Device Smart Connection özelliği var. I P elli dört su geçirmeme özelliği var arkadaşlar. Yani çok bir arasında bir fark yok. Tabi ben iki aydan beri bu ürünü kullanıyorum arkadaşlar. Yani çok almanızı tavsiye ederim, eder miyim? Yani fiyat konusuna gelecek olursak aynı fiyata geliyor her iki modelde arkadaşlar. E, dediğim gibi hani hangisi alınır? Bence yani REDMİ Buds dört Pro'yu kullanan arkadaşlar varsa arasında çok bir fark yok. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzun son kısmına geldik. Hoşça kalın. Başka bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.